Prototip üretimi, bir ürünün tasarımının ve işlevselliğinin test edilmesi için kritik bir süreçtir. Doğru bir planlama ve dikkatli seçimlerle bu süreci daha verimli hale getirebilirsiniz. İşte göz önünde bulundurmanız gereken temel noktalar. 1. Tasarımın uyumluluğu ve modellenmesi. Prototip üretiminin ilk adımı, doğru bir dijital model oluşturmaktır. CAD yazılımlarını kullanarak tasarımı detaylı ve doğru bir şekilde hazırlayın. Modelin 3 boyutlu yazıcıyla uyumlu olduğundan emin olun. Karmaşık geometriler veya keskin köşeler baskı sırasında sorun yaratabilir. Unutmayın, iyi bir başlangıç, başarılı bir prototip için olmazsa olmazdır. 2. Seçilen 3 boyutlu baskı teknolojisi. Farklı projeler için farklı 3 boyutlu baskı teknolojileri tercih edilebilir. FDM, dayanıklı ve işlevsel prototipler için uygundur. SLA, yüksek çözünürlük gerektiren detaylı tasarımlar için idealdir. SLS, sağlam ve dayanıklı parçalar üretmek için mükemmel bir seçenektir. Prototipinizin gereksinimlerine göre en uygun teknolojiyi seçerek zamandan ve maliyetten tasarruf edebilirsiniz. 3. Malzeme seçimi. Malzeme seçimi, prototipin performansını doğrudan etkiler. PLA, hızlı ve estetik prototipler için idealdir. ABS veya PETG, dayanıklılık ve esneklik gerektiren projelerde tercih edilebilir. Malzemenizi seçerken, prototipin kullanım koşullarını mutlaka göz önünde bulundurun. 4. Zaman çizelgesi ve üretim süresi. Prototip üretimi genellikle hızlı olmalıdır. Ancak, aceleci kararlar hatalara yol açabilir. Prototipin amacını netleştirin, tasarım mı, yoksa fonksiyonel test mi? Baskı süresini ve baskı sonrası işlemleri hesaba katın. Planlamayı doğru yaparak süreci kontrol altında tutabilirsiniz. 5. Test ve değerlendirme. Prototip üretiminin son aşaması, tasarımın test edilmesi ve değerlendirilmesidir. Prototipi gerçek kullanım koşullarında test edin. Kullanıcılardan geri bildirim alarak tasarımda gerekli iyileştirmeleri yapın. Geri bildirimler, tasarım sürecinizi bir sonraki seviyeye taşıyabilir. Prototip üretim süreci, doğru tasarım, uygun malzeme ve doğru baskı teknolojisinin bir araya gelmesiyle başarıya ulaşır. Bu süreci iyi planlayarak hem zamandan hem de maliyetten tasarruf edebilirsiniz. Fidrop olarak projelerinize en uygun çözümleri sunuyor, prototip üretim sürecinizi hızlandırıyor ve başarıyla tamamlamanızı sağlıyoruz.